Çıkarmanın bir sayıdan başka bir sayıyı eksiltme işlemi olduğunu biliyoruz. Çıkarma, eksiltme, azaltma işlemidir. Şimdi 3 basamaklı sayılarla onluk bozmadan ve onluk bozarak çıkarma işlemlerini nasıl yapabileceğimize bakalım. Bir sayıdan diğerini çıkarabilmemiz için sayının daha büyük olması lazım ki içinden diğer sayıyı çıkarabilelim. Eğer büyük sayıdan küçük sayı çıkarıyorsak onluk bozmamıza gerek kalmayacaktır. Örneğimizi inceleyelim. 356'dan 142 çıkaralım. İlk olarak birler basamağından başlıyoruz. 6 birlikten 2 birlik çıktığında 4 birlik kalır. 5 onluktan 4 onluk çıkarsa 1 onluk kalır. 3 yüzlükten 1 yüzlük çıkarsa 2 yüzlük kalır. Gördüğünüz gibi tüm basamaklarda büyük sayıdan küçük sayıyı çıkarabildik. Ondalık bozmamıza gerek kalmadı. Bu yüzden buna eldesiz çıkarma denir. Bazen çıkarma yaparken bir sonraki ondalığa ihtiyacımızın olduğu durumlar da olacaktır. Küçük sayıdan büyük sayı çıkmayacağı için böyle bir durumla karşılaşırsak bir sonraki basamağa giderek bir onluk ya da yüzlük alırız ve sayıyı büyütürüz, böylece artık elimizdeki sayıdan diğer sayıyı çıkartabiliriz. Örnek olarak 345'ten 178 çıkaralım. Her zamanki gibi önce birler basamağından başlıyoruz. 5 birlikten 8 birlik çıkartamayız. O zaman onluklardan birini alıp birler basamağına gönderiyoruz. Artık 5 birliğimize 10 birlik daha eklendi elimizde. 15 birlik var, artık 8 birlik çıkarabiliriz. Geriye 7 kalır. Artık bir sonraki basamağa geçebiliriz. Onluklarımızdan birini aldığımız için 3 onluk kaldı. 3 onluktan 7 onluk çıkmaz. O zaman yüzler basamağından bir yüzlük alıp onlar basamağına taşıyoruz. Yani artık 3 onluğumuzun yanına 10 onluk daha geldi. Şimdi 13 onluktan 7 onluk çıkabilir, geriye 6 onluk kalır. Onu da onlar basamağına yazıyoruz. Son olarak yüzler basamağını çıkartıyoruz. Birini onluklara attığımız için elimizde 2 yüzlük kaldı. 2 yüzlükten de 1 yüzlük çıkarsa geriye 1 yüzlük kalır. Onu da kendi basamağına yazıyoruz. Gördüğünüz gibi çocuklar bazı basamaklarda küçük sayıdan büyük sayı çıkamadığı için bozma yaptık. Bu yüzden buna eldeli çıkarma denir. Daha fazla ders içerikleri için profilde bulunan linkten İlkokul Cepte mobil uygulamasını indirebilirsin.